Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben Yağmur. Bugün sizlerle beraber Emile Zola'nın yazmış olduğu Meyhane kitabını yorumlayacağız. Kitabın baş kahramanı bir kadın, adı Gervaise. Lantier ile beraber yaşıyorlar başta ve çocukları var. Daha sonrasında Lantier, Gervais'i başka bir kadınla aldatıyor ve evden ayrılıyor. Gervaise çocuklarına tek başına bakabileceğini düşünüyor ama Coupeau denen bir adam Gervais'i bir şekilde ikna ediyor ve evleniyorlar. Gervais'in Coupeau'dan Nana adlı bir kızı oluyor. Gervaise kendine zamanla bir çamaşırhane kuruyor ve işler belli bir süre boyunca iyi gidiyor. Coupeau sürekli içkiydi, eğlenceydi derken bayağı pislik bir adama dönüşüyor. Coupeau'nun bu dengesizliği zamanla Gervais'e de bulaşıyor. O da kendi rahatı için Coupeau gibi bir sürü para harcıyor ve işleri aksatıyor. Bir sürü borca batıyorlar ve çamaşırhanede işler hiç iyi gitmiyor. Ve Gervaise en sonunda çamaşırhaneyi satmak zorunda kalıyor. Nana evi terk ediyor. Gervaise kaç gece aç kalıyor çamaşırhaneyi sattıktan sonra. Ve işte arkadaşlar böyle böyle çöküyorlar. Bir de arkadaşlar bu eser ilk yayımlandığında Fransa'da bayağı olay oluyor. Ve Emile Zola birçok kötü eleştiriye maruz kalıyor. Bu eleştirilerin nedenlerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Emile Zola bu eserinde Fransa'da o dönemlerdeki işçi ve emekçilerin zorlu yaşamlarını da ele almış. O dönemlerde Fransa'da bu eserin bayağı dikkat çekmesinin sebeplerinden birisi de bu zaten. Mesela Goujet'den örnek vermek gerekirse. Goujet bir çivi fabrikasında çalışıyor ve Goujet'ler Gervais'in eski komşuları. Çamaşırhaneyi kurarken Gervaise onlardan bayağı borç alıyor. Tabii ödeyemiyor. İşte kendi rahatları içindi, çamaşırhanenin ihtiyaçlarıydı derken ellerinde hiç para kalmıyor. Bir gün çamaşırhaneyi sattıktan sonra Gervaise Goujet'in annesiyle karşılaşıyor. Goujet'in annesi işte borcumuzu ödemedin, oğlum şu an makineler yüzünden ne kadar mesai yapsa bile az para alıyor zaten diye Gervais'e bayağı kızıyor işte. Emile Zola'nın işçilerin makineler yüzünden zor duruma düştüklerini gösteren bir yerde burasıydı. Ve arkadaşlar bu benim Emile Zola'dan okuduğum ilk kitaptı. Umarım diğer kitaplarını da okuyabilirim. Yani Emile Zola'nın eserlerinin bir genellemesini yapamayacağım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda, bir sonraki kitapta görüşmek üzere.